When you're here with me, oh, it's alright with me. Whatever you want, it's alright with me.
Bu video benim için özel bir video oldu. Çünkü Likya yolunu yürümek benim ölmeden önce yapılacaklar listemdeki bir maddeydi.
Bence neyse.
Neyse tamam, bir şey söylemiyorum.
Bir yere gidiyoruz ama <laughs> sürpriz olsun. Size de bize de <laughs> gidememe ihtimaline karşı.
<laughs> Hadi bay bay. Antalya'ya taşınınca bunu gerçekleştirmek çok kolay oldu. Evimizden 45 dakikalık bir yolculukla Likya yoluna gittik. Bizim yürüdüğümüz rota Geyikbayırı Çitdibi rotasıydı.
Far off dreams, far off
Evet, bugün Likya yolunu şöyle 1-2 saat yürümek istemiştik. Şu an Doyran Göleti yoluna bakıyoruz ama burası biraz tırmanışlı gibi.
places. My love, she sits.
Kenan, iyi ki sorduk.
My love is waiting.
Likya yolunu bulduk. Tabela çünkü düşmüş şey olduğu için bir araba çarpmış. O yüzden bulmak çok zor gibi ama eğer gelecekseniz Geyikbayırı tarafına Flying Goat'tan böyle bir 10 dakika indiğiniz zaman ilk böyle toprak yol diye tarif edebilirim.
Yürüyerek 10 dakika, arabayla 30 saniye.
Arabayla 15 saniye falan <laughs> indiğinizde. Ay çok güzel, şuraya bak. Evet, şimdi Geyikbayırı rotasına başlamış bulunuyoruz. Birkaç saat yürüyeceğiz. Bu arada <laughs> bu Likya yolunun en azından bir kısmını yürümek bile benim hayallerimden bir tanesiydi. Kenan daha önce yürüdü bu arada Likya yolunun bir kısım rotasını. Ama o da çok heyecanlı. Bayılıyor çünkü trekking yapmaya. Ve burada kayalara tırmanış da yapanlar var. İnanılmaz bir manzara.
Set me free. Do you believe the realest things don't take up spaces? So hard to find. There on your own. Just passing through, just passing time. If I make this yours, and you make it mine, well, And receive with goldeneyes, so hard to find.
Arkadaşlar, derenin üstünden geçtim, ayakkabılarımı çıkartıp başka bir çare yoktu çünkü. Bu arada doğru yolda mıyız?
Ha.
Ama böyle yol var sadece.
Biraz özenmişsin bence.
Böyle bir soğuk su olamaz. Ayaklarım bir yere uyuştu, hareket ettiremedim ama geçtik. Çünkü tek yolu ya taşların üstünden atlamaktı. Kenan onu yaptı çünkü ayakkabıları kaymıyor. Benimkiler dümdüz bir spor ayakkabısı olduğu için ben o riske girmedim. Suyun üstünden geçtim. Evet, şimdi asıl Likya yoluna daha yeni giriyoruz gibi. Haydi bakalım.
Toplamda 8,5 saat süren bu rotanın biz 2 saatlik bir kısmını yürüdük.
Let me tell you, sweet, that we lived in the day of that old thing. Oh, it's alright with me. You eat all that fruit off that old small tree. Oh, it's alright with me. You'll always be my E. Oh, you know,
Kırmızı beyaz işaretleri takip ederek yolda kaybolmadan yürüyebilirsiniz. Çünkü ormanın içi yani, bir yol yok aslında.
smart girls have always had a thing. Whatever you fancy, it's alright with me. It's alright with me. Whatever you want, it's alright with me. Whatever you need, it's alright with me. Whatever the weather, I can't imagine it much better. Oh, this rain, 'cause I don't feel a thing when you're here with me.
Her yeri yürüyerek keşfetmeyi seven ve yürümenin felsefesine inanan biri olarak gerçekten ruhuma çok iyi geldi.
It's alright with me. All said and done, but only ice cream can. Oh, it's alright with me. I bet you'll be the prettiest girl in the city by the lake. Oh, it's alright with me. You blow the check on a spree. All I ask is you let me watch you try all your pretty things.
Ağaç devrilmiş.
Anywhere you wanna go, any place you wanna see, darling. It's alright with me.
Ay, dikenler battı. <laughs> Nasıl hissediyorsun Kenan?
Çok iyi sen.
Ben de çok mutluyum. Çok güzel, bakar mısınız? Oksijen.
It's alright with me. Whatever you want, It's alright with me. Whatever you need, it's alright with me. Whatever the weather, I can't imagine it much better. Oh, this rain, 'cause I don't feel a thing when you're here with me. Oh, it's alright with me. Whatever you want,
Şimdi böyle düz bir patikaya çıkardı bizi yol. Bu arada böyle inişi çıkışı bir yol başlangıcı. Su, akarsudan falan geçiyorsunuz. O yüzden böyle hiç hayatınızda trekking yapmadıysanız çok uygun bir rota olmayabilir. Ama çok da zor değil yani. Biraz zorluğu seviyorsanız yapılabilir.
it's alright with me. Whatever you need, it's alright with me. Whatever the weather, I can't imagine it much better.
Yolda böyle düşen ağaçlar da olabiliyor.
Oh, this rain, 'cause I don't
Ne yapıyoruz? Geçiyoruz.
when you're here with
Çok mutlu hissediyorum kendimi ya. Kesinlikle buraya böyle daha uzun bir zaman diliminde gelip daha fazla yürümek istiyorum. Yani rotayı tamamlamayı çok isterim. Gördüğünüz gibi yine bir ağaç var. Şimdi en büyük ağaca geldik. Burada bir fırtına olmuş. Bir şeyler olmuş belli.
I could do anything
To the sky.
when you're here with me. Oh, it's alright with me.
Ay belki vardır aslında.
Oh, darling, it's alright with me. Oh, yeah, it's alright with me. Oh, darling, but it's alright with me. Oh, yeah, it's alright.
Evet, Likya yürüyüşümüzün sonuna geldik. Bir sonraki haftada görüşürüz çünkü bu video muhtemelen haftalık vlogun içinde yayınlanacak. Bu dağ manzarasında kahvemizi bitireceğiz biz şimdi. Bay bay.
Alright with me. Oh, yeah, it's alright.
Sanırım çok daha fazla Likya yolu videosu gelecek. Hazır olun.